Bir kadın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sordu. Dedi ki ya Resulallah, kadınlar evlerinde oturur, elbiselerinizi dikerler, yemeklerinizi pişirirler, çocuklarınıza bakarlar, onları emzirirler, karınlarında taşırlar, sırtlarında taşırlar, doyururlar, yetiştirir, büyütürler. Erkeklerse seninle cuma namazına gelirler, cemaatle namazlara gelirler, seninle beraber cihatlara gelirler. Bizim yapamadığımız amelleri yaparak bundan sevaplar kazanırlar. Kadınların bu ecirlerden hissesi var mı? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da ona diyor ki, beyi evinden çıkınca evini güzelce idare eden kadına eşinin işlediği her hayrın misliyle sevabı verilir. Yani mesela sen cuma kıldığında Sefa, eşine de cuma kıldı diye amel defterine sevabı yazılıyor. Sen Allah için bir sadaka verdin, infak verdin, Allah yolunda bir yoksula yardım ettin. Eşinin de defterine yoksula yardım etti diye yazılıyor. Sen gittin canınla kanınla cihat ettin, hatta belki şehit oldun. Eşinin de defterine aynı ameller yazılıyor. Eğer salihaysa, eğer isyankar değilse. Bu o kadar güzel bir hadis ki insanları, eşleri Allah yolunda birbiriyle hayır yarışına girmeye sevk eder, teşvik eder. O yüzden Üstad diyor ya, ne mutlu o kocaya ki hanımının dindarlığına bakar, bu eşimi ebedi hayatta kaybetmeyeyim der, salih olmaya çalışır. Ne mutlu o kadına ki kocasının dindarlığına bakar, ibadetlerine bakar. Ben de bu ibadetleri yapmazsam o cennete giderken ben cehenneme giderim. Ebedi hayatta da o benim eşim olsun, cennette de beraber olalım der, birbirlerini taklit eder. Karşımıza iki tane örnek çıkıyor. Evlendiği zaman birbirinin ibadetini arttıran eş modeli, birbirini daha iyi bir kul haline getiren eş modeli, bir de birbirini cehenneme itmeye çalışan, cehennemlerine odun taşıyan, birbirlerinin ibadetlerini zayıflattıran, birbirini dünyaya sevk ettiren eş modeli. Bir de arada kalanlar var. Müslüman olduğu halde evlenmeden önce Allah yolunda koştururken evlendikten sonra dünyaya dalanlar. Rabbim gafletin her türlüsünden bizleri korusun.